Herkese merhabalar. Bugün Brawl Stars videosu çekmiştim ve bir çıkarmıştık. Şimdi az önce şu star hediyelerinden bana bir kostümü çıktı. Ananı bombaya dikkat edelim. Patlamasın. Yanımda bomba var. Videosunu attım, bomba patlattım. Yine içinde. Boş ver, konu değil. En son çıkarmıştık B'yi ve topa taşımamıştık. Zaman yetmemişti. Bugün video birazcık uzun olacak. Ya bu değil ya. Lan benim sesime ne oldu? Ne oluyor lan? Sesim kız sesi gibi olmuş. Korkmayın, zombi değil. Ben boğazımı temizlediğim böyle. Pardon. Döndür kamerayı. Döndür. Heh. Yarım saat oldu, bekliyoruz. Oğlum ben dondum ya. Giriyor odanın içine. Anan ölsün. Ya ben niye anan ölsün dedim, tövbe estağfurullah. Bombaya dikkat. Yorganın altı daha soğuk. Çıt çıt çıt. Ne oluyor ya? Ya daha yeni girdim oyuna ya. Ölme ölme. Ölme eşek. Ölürsen küserim, mektubumu keserim. Oh ne? Tövbe tövbe. Vur. Bismillah dedik, Fatiha otun. Ah he. Kim? Ne ara hesaplaşma oldu? Neyse biz kazanacağız. 2-1. Gidiyoruz. Onun. Ha. <laughs> Pardon. Ender. Destansı gizemli. Ya bu ne ya? Az önce bu çıkmıştı gizemli. Bundan kostüm çıktı. Şunu alalım. Al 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 al. 70. 310 oluyor. Nasıl hesapladım ama. Matematiğim kötü. Burada hiç sormayın. Zaten sormuyorsunuz ama ya matematikte iyi değilim. Yani benim bir tane arkadaşım var, Eymen. Bana ne adını söyleyeyim. Bizim sınıfta bir yaramaz bir yaramaz görseniz. Bak güreşe de çıkıyor çocuk. Ay gidiyor. Kimse elleyemiyor. Göt korkusu yok kimsenin.
Benim arkadaşım olduğu için her türlü bot yapabilirim. Damn. Ne ara öldü be. Her şey yapabilirim. Karışamaz bana. Şey gibi. Bu benim hayatım. Tutamadım, ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda tam 7 liraydı. <laughs> Bu ne lan? Benim Ronaldo formam nerede ya? Kaybettim. Bulurum. Boşver. Ronaldo candır. 2 çarpı 7 14 mi? Saldırsana lan eşek. Ben mi yapacağım? Nita Nita Nita. Mal Nita. Eşek. Eşek arısı. He. Bayram bayram bayram. Bayram. Ölüyorum. Ölüyorum. Yukarıda biri var. Böyle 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 böyle. Sen gördüm. Buradaymış. Yürü git. <laughs> Pardon. Kabul et lan. Adamsın dayı. Da da da. Ne na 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 ne na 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 ne na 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 na. Maç başladı. Abla üşüyorum, peteği aç. Allah rızası için. Arkadaşlar üşüyorum ve şu anda atletliyim. Ben niye atletliyim? Yürü git. Öldüm. Hepsi senin yüzünden Okay. Şey, ne oldu Nikolay sana toymak ne kolay. Kaç! Eşek! 4, 3, 2, 1, 0, 0, 0. Ölmemeliyim. Öldürmeliyim. Ölmemeliyim. Çok soğuk. Ben yorganın altına giriyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın da. Burada bir tane çekmiyor bu. Yürü git. Bırak peşime eşek. Ayı olmuşsun da adam olamamışsın. Nita dayı. Po. Nasıl vurdum ama.
Bu benim hayatım. Tutamadım ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda 7 liraydı. Ananın nikah taç taç tamir kaybedeceğiz. Tam birisini aldım, diğeri çok kolay. Bu öldüremedi, ben ne yapabilirim? Neyse. 7 kupa. Sen oynama oyun. <laughs> Zorba. Zorba olma kanka. Ya nasıl tutuyorsun? Sinirlenmeyeceğim, üşüyorum zaten ya. 7 tane battaniye versem bile üşürüm ben. Ya niye internet çekmiyor ya? Ya çekiyor. Anam taç düşman başına. Nasıl vurdum lan ben onu? Bu. Al o yükü. Kaç. Kaç. Bak erkekliğin %90'ı yapmadı, görüyor musunuz? Anam. Erkekliğin %90'ı taşmaktır. Bunu sakın unutmayın. Yürü git. Kaç. Ya gitme gitme. Öldüreceğiz seni. Mal. Pardon, tövbe tövbe de. Gitme yanına. 18. Yakalarsam vurursun. Yakalarsam seninim güzelim. Olmazsa da seninim güzelim. Pa. Bu kafana. Bu babanın ağzına. Bu. <laughs> Bu benim hayatım, tutamadım ellerimden kaydı. Sigaraya şurada. Sigaraya başladığımda 7 liraydı. Tam 7 liraydı. Ananı babanı. Dostlar dostlar. Ne diyorum ben ya? Uf. Her bir beyni bana bir beyin. Allah rızası için. Destansı. Ne gelir bu ne ya? Neymiş bu? 13. Puh, ağzıma kıl girdi. Kedi kılı. Lerre. Ne arıyor? 3047'ymiş, tamam. 3400 sandım. Burada olurdum. 250.
Alamıyoruz ki. Bu sefer bir almayacağım. Abla ya aç. Yatışıklı güvenlik dinliyor abla. Haline baksana, ah sana baksana. Arada yazar bana ismini talibimden. Silmiştim oysa. Ah sana yazık sana, kıyamazdım sana ama farkında sevgilim. Buz. Buz mu? Buz kimindi lan? Ya ben mal mıyım? Bul ya. Bul da kimi bul? Bu arka niye böyle? Niye aklıma Ronaldo geliyor benim? Öyle şeyler gördüğümde. Bele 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 bele. Sen arkadaşımı öldürdün. Pis seni. Pissin. Bu benim hayatım. Tutamadım elimden nerede? Ya ne ara ya? Eşek sudan gelene kadar döveceğim seni çocuk. Nerede lan Barley? Söyle lan. Söyle lan kardeş. Mbappe mi? Mbappe. Mbappe Jack. Jack. Mbappe Jack. Mbappe Jack. Bu ne bir isim lan bu? Sanki benim ismim güzel. Sanki. Gerçek ismim de berbat benim. Çınar diye isim mi olur lan? Çınar diye isim mi olur? Çınar ağacı gibi. Kendi ismimle dalga geçiyorum. Öyle dalga geçiyorlar benimle. O ne ya? Çınar mı ismim falan diyorlar. Ya ne? Yatışıklı güvenlik hatırına. Gel gel. Gel gel. Gel. Bali. Orada öleceksin zaten oğlum. Nasıl o öldürdü ya? Ben öldürdüm. Ne oldu lan? Susacaksın. Yerin dibinde klan var.
Nanay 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 nay nanay nay. Zoro kim? Zoro Osoro. O Zoro. Osurdu. Zoro diye isim mi olur la? Zoro osurdu. Ne vuruyorsun lan gevşek? Tövbe tövbe de. Ne vuruyorsun yani? Sen yine de vurma. Ah, ah, ah. Anam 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 anam. Sıyırdı. Zo. Ya yapma işte ya. Yapma tral. Siti da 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 ta ta. Abla sus. Ölüyorum. Zoro geldi, o Zoro. Osurdu. Bak kız mısın lan? Kız mısın erkek mi? Neyse bak. Bu insanın ismiyle dalga geçtik. İnsan diyelim. Ya ne? Üf, ya çık ya. Oynamayı bilmiyor ezik. Bende bir suç yok. Onda var. O ezik. Aşırı derece zor. Let's go. Let's go ne demek? Let's go fur mu? Fırfır. <laughs> Fırfır. Slay hocam. <laughs> Aleyküm selam fırfır. <laughs> Yürü git, yürü git. Kolum ağrıdı. Yatacağım ben. Kaç Shelly, Shelly, Shelly. Shelly'den kaç. Let's go free. T210 başladı tamdan sonra talan hero. Uçarsın. Blup blup. <laughs> Ya sus.
Ya niye kabul etmiyorlar? Neyse şu maçı da kazanayım. Bitireceğim videoyu. Üşüyorum. Bu maçtan sonra şey videosu çekeceğim bir de. Onun adı ne lan? Ben ne videosu çekecektim ya? Geometry Dash'i çekeceğim. Midem bulanıyor. Yemek istiyorum ama videodayım. Blı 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 blı. Bla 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 bla. Üh. Bla bla dedendir bla. Bot 3 mü? <laughs> Bot. Sus. Sus ya. Sus gerizekalı. Sus. Bir şey olmaz. Öl Recep. Al onu. Recep. Tor lan buraya. Eşek. Ben niye burayı koruyorum ki? Ay ben niye oradayım ki? Çilekli lollipop. Çilekli lollipop. Limonlu lollipop. Karpuzlu lollipop. Yersin açtım ama senin çok çilekli lollipop. Ana. Sus gerizekalı. Sus. Neyse şunu da alalım. Gizemli. Güzel bir şey ver. Allah belanı versin senin. Allah senin belanı versin. Bir şey de yok. Neyse videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Videomuzu sevdiyseniz görüşmek üzere. Hoşçakalın.